Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte ev turu yapacağım. Ve şimdi size ev turunu başlatabilirim. Ama videodan önce size birkaç şey söyleyeceğim. Birincisi, ablam kendisi almadı bu oyuncak bebeği. Ben sıkıştırdım eline. Ve ikincisi yani videolarımı yani anlatamadım ama yani şey nasıl desem yani işte ya YouTuber olmaya ilk başladığımda nezleydim. <laughs> YouTuber olmaya ilk başladığımda nezleydim. Bu yüzden sesim o zaman iyi gelmiyordu. Ama artık sesim iyi geliyor. Çünkü nezle değilim. Evet arkadaşlar. Şimdi ev turuna başlayalım. <laughs> Şimdi Ritalı yumurtamı şöyle kamerayı bırakayım. Bakın arkadaşlar, şurada böyle şekilli yumurtalar falanlar var. Bakın anne yumurtası da var. Şurada böyle şekilli yumurtalar var işte. Şöyle koyayım şunları da. Kamera alayım. Nereden devam edelim? Şöyle şuralardan devam edelim. Çünkü zaten buralarda eşya var. Ay. Tamam, geleyim. Gel abla gel. Evet arkadaşlar. Bu arada şap sesini duydunuz mu? Şap sesi şey. Şap sesi işte. <laughs> Ağzıma vurdum ben ama hafifçe. Korkmayın ama arkadaşlar. Hafifçe vurdum ağzıma. Ay ne oluyor ya? Oyuna bir şey oldu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bunun içinde bir squishy ve çanta var, minik bir. Squishy de çantanın arkasında. Bu çantanın içini bozmak istemiyorum. Çünkü zor yaptı ablam bu çantayı. Ablam düzenledi çantayı. Arkadaşlar, annemin telefonu çaldı. Ne yapacağız? Neyse arkadaşlar, özür dilerim. Bir şey olmaz. Ay. Şurada zaten C diye çalarlar var.
İşte zaten CD çalarlar var. Bakın CD'ler var şurada. Şurada CD'ler var. CD değil de CDA bir şey işte ya. İsmini bilmiyorum. Siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Şurada bir radyo var. Ablam göstersin. Evet, orada bir radyo var arkadaşlar. 4 tane müzik var. Bir de Hello Kitty'li süs var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi balkonlu kapıya gelelim. Balkonlu kapı değişik bir şey işte. Şurada ablamın topu var. Şurada da bir süs var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da böyle şey oturaklar var. Hadi gidelim abla. <laughs> Mutfağa. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle ablam açsın. Ya benim de boyum zor yetişiyor ya. Burada işte böyle şeyler var arkadaşlar. Ablam kapatsın. Ben açayım buz burada. Bakın ben buzluğa bile zor yetişiyorum arkadaşlar. Bakın işte burada dondurmalar var. Burada şey böyle eşyalar var. Ben anlatayım kardeşim. İşte burada da şey hayvan mama ve su kaplarımız var. Bazen kendimiz de kullanıyoruz. <laughs> Şaka. Onlar hayvan şey değildi zaten ablacığım. Sen yanlış hatırladın. Hayvanları alacaktık ama kendimize aldık biz. <laughs> Çünkü Nesquik'i pişemiyoruz. Bu arada oruçlu olanlar varsa bu videoyu sonradan izlesinler. Yoksa canları bir şeyler çeker. Evet arkadaşlar, şimdi şurada benim mamalarım var. Şurada da atıştırmalıklar var. Geçelim. Evet, benim en sevdiğim yer. <laughs> Tamam arkadaşlar, devam edelim. Evet, şimdi bunu koyabilir miyim? Koyabilirsin ablacığım. Burada trambolin, burada bunun, burada sancağım. Şurada Hello Kitty'li balonum ve burada da ablam var. <laughs> İşte burada da slime setim var. Ay, kaptamıyorum. Abla sen de yardım et. Kapansana ya. Ay, ay, ay çok, çok kötü oldu bu. Neyse ya, videodan sonra kapatmaya çalışırız biz arkadaşlar.
Kapan, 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 kapanmıyor bir de. Şurada da gitarım var. Tamam arkadaşlar. Oyun odası bu kadar olsun. Arkadaşlar, bu arada televizyonu göstermeyi unuttuk. Bakın, bunların ismini bilmiyorum. Lütfen bana söyleyin biliyorsanız. Evet arkadaşlar, burası da lavabo. Zaten çok şey göstermeye gerek yok. Burada bıcı bıcı şey var. Burada yüzümüzü siliyoruz işte. Bakın. Evet arkadaşlar. Ablişkom aç. İşte arkadaşlar, burada böyle şeyler var. Bu arada benim en sevdiğim şeylerden biri bu. İşte arkadaşlar, koyalım. Ablacım aç. İşte burada da benim kıyafetlerim var. Kapatayım. Kapatamadım. Ya, <laughs> kapattım. Evet. Burada da şapka var. Biliyoruz. Evet arkadaşlar, burada beşiğim var. Burada yataklarımız var annemle benim. Ve arkadaşlar, bu videoyu büyükler izliyorsa ve büyükler oruç tutuyorsa Allah herkesin orucunu kabul etsin. Ve görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.